Magazin dünyasından haberlerle cumartesi sürprizine başlıyoruz.
Ünlüler dünyasında neler oluyor? İşte renkli dünyadan son haberler. Ünlü isimleri buluşturan bir davette Onur Büyüktopçu ile birlikteyiz. Ünlü oyuncu verdiği kiloların ardından mecburen kıyafetlerini yenilemeye başlamış.
Zayıfladım, güzel oldu. Ee, biraz daha gidiyor böyle. Ee, eski kıyafetlerimi terziye veriyorum, daralttırıyorum. Biraz e, ev ekonomisine de katkılı oluyor. Şu an çünkü her şey ateş pahası. Tabii ki aldık, aldığım şeyler oluyor ama e, ya zayıflayıp, zayıflamanın da bir şeyi var. Vallahi bir derdi ayrı yani. Bütün kıyafetlerim üç X large'mış, tişörtlerim falan. Geçen gün giydim bir tanesi, içinde yüzdüm. Nasıl kilo aldıysam artık. Ama çok şükür sağlığım saatim yerinde olsun, bana yeter.
Maral da davete katılan isimlerden. Ünlü şarkıcı yakın bir zamanda yeni şarkısını sevenleriyle buluşturacağını açıkladı.
Yani muhtemel ilk üç ay içerisinde, yani böyle Şubat, Mart gibi slow bir şarkımız. Hemen sonrasında da hareketli bir şarkıyla sizlerle olacağım.
Gökhan Tepe geliyor. Bu yıl müzik hayatının otuzuncu yılını kutlayan ünlü şarkıcı kariyer yolculuğuyla ilgili bakın neler söyledi.
Uzun bir yoldu, zahmetli bir yoldu. Tabii bir dinleyenlerimize çok şey borçluyum. Eğer onlar olmasaydı ben bu otuz yılıma otuz yılı geride bırakamazdım. Hala da şarkılarımızı söylemeye devam ediyoruz. Sağlıkla, sıhhatle inşallah otuzuncu yılımızda da konserlerimize devam edeceğiz.
Banu Zorlu da gecedeydi. Oldukça fit görünüyor. Peki ünlü şarkıcı bu formunu neye borçlu?
E, neye borçluyum derseniz e, günde ben yirmi otuz bardak çay içiyordum arkadaşlar. Belki kırk bardak çay. Hepsine bir ya da iki tane şeker atıyordum. Şekeri kestim. Düşünsene kaç şeker. E, artık çayı şekersiz içtiğim için e, spor zaten yapıyorum ama gerçekten ciddi bir kilo verdim. Artı e, tabii şeyi kestim. Meyve sularını kestim. Yani şekeri kestim açıkçası.
Davete katılan Ece Gürsel, şarkıcılığa, oyunculuğa ve mankenliğe de tam gaz devam ettiğini söyledi.
Konserlerim çok yoğun. Ee, bu hafta yine bir konserim var Bursa'da. Ee, her hafta bir yerdeyim. Ee, o yüzden çok mutluyum. Müzik hayatım, oyunlarım, defilelerim hepsi devam ediyor. Ee, bütün meslek dallarım hepsi devam ediyor.
Gecede sahne alan Deha Bilimliyer, yayınladığı yeni şarkısı Kısmet Değilmiş'e gelen tepkilerden bahsetti.
Dönüşler çok güzel. Mesela bugün bana mesaj geldi, dedi ki klip zamanını beklemeyi özlemişiz demişler. Yani çok güzel bir şey benim için bu. Yani insanlar klip beklediler ve klip çıktı film tadında. Onu mutlu yaşıyoruz abi.
Bahadır Tatlıöz, Adam mı Ki isimli şarkısının klip çekiminde kameralar karşısına geçti. Ünlü şarkıcı yaşadığı boşanma sonrası motivasyonunun arttığını söyledi.
Tabii şu anda tek tabanca yaşıyorum ve inanılmaz mutluyum. Ben hayatıma bu kadar e, motivasyonumun ve e, moralimin yüksek olduğu ve gerçekten işime konsantre olduğum bir süreç hiç yaşamadım. Ben çok iyiyim şu anda.
Habere Kıbrıs sahneleriyle devam ediyoruz. Kıbrıs'ta sevenleriyle buluşan Ayta Sözeri, merakla beklenen Aile Arasında iki filminin çekimlerine Mayıs ayında başlayacaklarını açıkladı.
Mayıs gibi çekiyoruz. E, ne zaman izlerler bilmiyorum. Çünkü bu teknik konularda pek bilgi sahibi değilim. Montaj ne zaman bitiyor, nasıl yapıyorlar, kurgu nasıl yapılıyor. O yüzden e, belki Ekim gibi.
Olacak diyorsun.
Belki Ekim gibi izlerler diyorum.
Hiç kimseye söylemeden, hasretimiz bilinmeden, gizli gizli görünmeden, rüyalarda buluşuruz. Bu şarkıyla kavuşuruz.
Selami Şahin Kıbrıs'ta sahne aldı. Şahin'in hayatı belgesel olacakmış. Peki ünlü sanatçı hangi oyuncunun kendisini canlandırmasını istiyor?
Onu tabii ki iki oğlum, kızım, eşim karar verecek. Bu, bu sene konuşmalar olacak. Olmuşken iyi bir şey olsun diyoruz.
Selami Şahin sohbet sonrası sahnedeydi. Gecede oğlu Lider Şahin ünlü sanatçıya eşlik etti.
Acıya müptela oldum. Vicdanımdan bir haber şaştık kaldık. Akıl sır erdiremez oldum.
İbrahim Tatlıses şarkılarına yaptığı coverlarla tanınan Seccat Mehmedi, Kıbrıs'ta sahneye çıktı ve şarkılarıyla konuklarına keyifli bir gece yaşattı.
Bizim gönlümüze hasret düşüren, şu geçit vermeyen dağlar utansın. Bizi bizden alıp yabancılara.
H T Spor ekranları iki bin yirmi beşten iki bin yirmi altıya keyifli bir yılbaşı özel programıyla girdi. H T Spor'un başarılı spikerleri Kevser İme Şahin ve Uğur Yapıcı'nın sunduğu programa şarkılarıyla Sinan Güleryüz, Betül Demir ve Bahadır Tatlıöz konuk oldu.
Sen git ardına bakma hiç, ağlarım gülerim kime ne sevgilim. Simsiyah gecenin koynundayım yapayalnız.
Uzaklarda bir yerlerde. Durmadan mesaj attım, görmedin mi be tatlım? Demlenir demlenir kor ateşte özlem.
Yılbaşı özel programının konuklarından İsmail Baki Tuncer programa taklitleriyle renk kattı.
Başkanım, Fenerbahçelilere bir mesajınız olur mu buradan?
Fenerbahçelilere buradan mesajım var tabii. Şimdi e, o sene bu sene mi onu bilmiyorum. Onu, ben, eğer ben olsaydım o sene bu sene derdim. Ama şu an diyemiyorum. Kısmet diyelim yani. Yani en azından puan farkı açımdan kafa kafaya gider. Belki son anda bir şey olur. Bir şey olur yani. Onu da bilmiyorum. Böyle giderse şey kötü oynuyoruz. Yani iyi oynamıyoruz.
Fatih Hocam, Galatasaray üç senedir şampiyon oluyor.
Evet.
Bu sene de şampiyon olur mu sizce?
Şimdi Okan, Okan önemli bir futbolcuydu. Benim öğrencilerimden biriydi. UEFA Kupası'nı aldığımızda yani çok emeği var onun da. Şu anda da Galatasaray'a emek veriyor. Teknik direktör olarak her, her zaman arkasındayım. Konuşuruz. Gerekli her şeyi ben hani benden bir şey istendiği zaman yardımcı olurum.